Katsayıları tam sayı olan ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemin diskriminantı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Arkadaşlar denklemimiz ax kare artı bx artı c eşittir 0 olsun. Böyle bir denklemde deltamız b kare eksi 4ac'ye eşittir. Şimdi 4ac ifadesine bakar mısınız? 4'ün katıdır ve 4'e tam bölünür. Eğer b'miz burada çift bir sayı ise içerisinde bir 2 çarpanı vardır. Karesini aldığımızda bir 2 çarpanı daha geleceği için b kare ifadesi 4'ün katı olur. B'miz çiftse b kare 4'ün katı olduğundan delta ifadesi bakın 4K 4'e tam bölünür. Burası da 4'e tam bölündüğü için deltamız 4'ün katına eşit olur. Şıklara baktığımda 20 ve 24 4'ün katı olduğundan bunlar olabilir. Şimdi B'miz tek ise birler basamağını 1, 3, 5, 7, 9 şeklinde düşünelim arkadaşlar. İsterseniz sayılar 1, 3, 5, 7, 9 olsun. Karesini aldığımızda 1'in karesi gelir. Burası da 4'ün katıdır. 4AC diyelim. Şimdi 1'in karesi 1'dir. 4 ile bölümünden kalan 1'dir. Burası 4'e tam bölünür. O zaman oluşan delta ifadesinin 4 ile bölümünden kalan 1 olur. B'yi 3 olarak düşünürsek B karemiz 9 olur. 9'un 4 ile bölümünden kalan 1'dir. Burası da 4'ün katı olduğu için delta ifadesi yine 4 ile bölümünden kalan 1 olur. 5 için düşünecek olursak 5'in karesi 25'tir. 4 ile bölümden kalan 1'dir. 7 karesine baktığımda 49'dur. 4 ile bölümden kalan 1'dir. 9'a baktığımda karesi 81'dir. 4 ile bölümünden kalan 1'dir. Ve yanındaki 4AC ile birleşince arkadaşlar burası 4'e tam bölündüğünden bütün ifadeler için B tek için delta ifadesi 4'ün katından bir fazla olmaktadır. Şıklara bakıyorum. 21 ve 25 ise 4 ile bölümünden kalan 1 olduğu için delta 21, 25 olabilir. O zaman 23 olamaz. Diğer bir sorumuz denkleminin kökleri birer tam sayı olduğuna göre m kaç farklı tam sayı değeri alabilir? Şimdi arkadaşlar köklerimiz birer tam sayıysa biz kökleri nasıl buluyorduk? Eksi b eksi kök delta bölü 2a eksi b artı kök delta bölü 2a. Köklerimiz birer tam sayıysa burada x1 ve x2 tam sayı olmalıdır. O zaman içerisinde köklü bir ifadenin bulunmaması gerekir. Buradan da delta'nın tam kare olduğunu çıkartırız arkadaşlar. Tam kare olsun ki kökten kurtulsun. Hemen delta'yı yazalım. B kare eksi 4ac.
B'miz burada eksi m'dir. A'mız 1, C'miz m artı 1'dir. Buradan m kare eksi 4m eksi 4 gelir. Ve delta'yı tam kareye benzetmeye çalışalım. M kare eksi 4m artı 4 eksi 8. Burası bize m eksi 2'nin karesi eksi 8'i verir. Tekrar yazacağım arkadaşlarım. M eksi 2'nin karesi eksi 8. Şimdi bunu görüyoruz. Ne dedik? Delta tam kare olmalıdır. O zaman buranın sonucu ne gelebilir? 0 gelebilir. 0 olacaksa m eksi 2'nin karesi eşittir 8 olmalıdır. Buradaki ifadenin karesi 8 olamaz. Çünkü m'miz tam sayıdır arkadaşlar. Dolayısıyla 0 olamaz. Bir diğer tam kare ifadesi 1'dir. Böyle düşünürsek m eksi 2'nin karesi 9 eşit olur ve karekökünü aldığımızda m eksi 2 eşittir 3, m eksi 2 eşittir eksi 3'ten m'yi 5 ve eksi 1 olarak buluruz. Bir sonraki arkadaşlar tam kare ifademiz 1 değil, 2'nin karesinden 4 gelir. Yani deltamız 4 ise diyoruz. Buradan da m eksi 2'nin karesi eşittir 12 gelir. M tam sayı olacaksa buradaki ifadenin karesi 12 olamaz. Bir sonraki tam karemiz 9'dur. Buradan da arkadaşlar m eksi 2'nin karesi 17 gelir. Yine m tam sayı ise buradaki ifadenin karesi 17 olamaz. Bir tane daha yazalım arkadaşlarım. 9'dan sonra tam kare olan 16 var. 8'i buraya aldığımda m eksi 2'nin karesi 24 gelir. Yine m'miz tam sayı olduğu için bu ifadenin karesi 24 olamaz. Daha da devam etmek gerekirse bulamayacağız arkadaşlar. O zaman m'nin alabileceği iki tane değer vardır. Az önceki soruya benzer bir soru daha çözelim. Denkleminin kökleri birer rasyonel sayı olduğuna göre k sayısının alabileceği kaç farklı doğal sayı değeri vardır? Şimdi arkadaşlar köklerimizi bir yazalım. Eksi b eksi kök delta bölü 2a eksi b artı kök delta bölü 2a'dır. Rasyonel sayıysa buradaki köklerimiz, burada arkadaşlar köklü ifadenin olmaması gerekir. Çünkü kök 3, kök 5 gibi köklü ifadeler rasyonel değil irrasyonel sayılardır. O yüzden burada kökten kurtulmamız gerektiğinden deltamız tam kareye eşit olmalıdır. Delta'yı yerine yazıyorum. B kare eksi 4AC. B'miz 6, A'mız 1, C'miz K. Buradan 36 eksi 4K gelir. Ne dedik? Deltamız bir tam kare olmalı. O zaman 0 eşit olabilir. 1'e, 4'e, 9'a, 16'ya, 25'e, 36'ya, 49'a eşit olabilir. Sırasıyla bakıyorum arkadaşlar. Buradaki 36 eksi 4K ifadesi 0'a eşitse 36 eşittir 4K'dan K'yı 9 buluruz ve doğal sayıdır. 36 eksi 4K 1'e eşitse 35 eşittir 4K olur. K'mız doğal sayı gelmez. 4'e eşitse 36 eksi 4K eşittir 4'ten 32 eşittir 4K. K'yı 8 buluruz ve doğal sayıya eşittir. 9'a eşitse 36 eksi 4K 9'a eşitse o zaman da 27 eşittir 4K olur ve K'mız doğal sayı olmaz. 16'ya eşitse arkadaşlar 36 eksi 4K 16'dan bakın 20 eşittir 4K, K'mız 5 gelir ve doğal sayı olur. Demek ki karşı taraf 4'ün katı olmalı. Öyle değil mi? 25 ve 49 olamaz. 4'ün katı olan bir başka sayımız da 36. Burada 36 eksi 4K'yı 36'ya eşitlersek K'yı 0 buluruz. Bu da bir doğal sayıdır. O zaman K'nın alabileceği doğal sayı değerlerimiz 5, 0, 9, 8 olmak üzere 4 tanedir.